Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Emanet dizisinin küçük oyuncusundan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Emanet dizisinin ikinci sezonuna yeni oyuncular, yeni yeni oyuncularımız katılıyor arkadaşlar ve oyuncularımızın hakkında sizlerle ileri videolarımızda yeni paylaşımlar ve haklarında sizler için yeni paylaşımlar getirmeye söz veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Emanet dizisinin başrol oyuncusu olan Yaman karakterine can veren Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem görüntüler ve dizinin muhteşem fragman paylaşımını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.